Bir bavul dolusu sözcükle çıktım yola. Çay yanında bir iki sohbetlik. Kilidin açılmasını bekleyemeyen küçük merhabaların ucu görünüyor. Etikette adım yazılı büyük harflerle. Nereye gidiyorum bilmeden bir bavul dolusu sözcükle çıktım yola. Pencereye dayadım başımı. Yolun kıvrımları beynimde. Ruhum uzun bozkırda, soluksuz koşmakta. Bitmeyen, dinmeyen düşler. Nane şekeri kalmış cebimde, biraz da ayrılıktan birkaç harf. Kuru papatyalar vardı cam kavanozda. Yanımdaki boş koltuğa bıraktım. Kavanozun üzerine tarih düşmüştüm. Haziran. Hangi durakta inerim bilmeden bir bavul dolusu sözcükle çıktım yola. Gitmek mi, dönmek mi bilmeden.